Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün A101'deyiz. 14 Nisan 2022 Perşembe günü aktüel ürünlerini inceleyeceğiz detaylı olarak. Hemen şöyle boyalı şişeleri göstermek istiyorum. Yağdanlık olarak kullanılabilecek bir ürün, fiyatı 12,95 lira. Böyle sürahi tipi yağdanlıklar da var. Bunların fiyatları da 11,95. Şöyle bir ürün daha var. Bunun fiyatı da 9,95. Böyle kavanozlar var 7,50 liraya. Limonluklar var 7,50 liraya. Devam ediyoruz. French press'ler var boy boy. Şöyle orta boy 24,95 lira. Büyük olanın fiyatı güncellendi 49,95 lira. Devam edelim. Böyle mini boylarda French press'ler de var 19,95 lira. Böyle devamında kupa bardaklar var 16,95 liraya. Farklı desen ve renk seçenekleri bu ürünlerde de var. Hemen şöyle bir farklı ürünü de gösterelim. Harfli kupa bardaklar da var. Bunların fiyatları da 7,95 liraya geliyor şu anlık. Devam ediyoruz. Şöyle limonlukları da gösterelim. Bunların fiyatları da 5,95 lira. Böyle lavın kaseleri var. Tatlı kaseleri 4,95 lira. Bunlar da 3,95'e geliyor. Luminak markasının kaseleri var 12,50 liraya. Böyle yemek tabakları da aynı şekilde aynı fiyatlarda. Farklı renkleri de var. Gri olarak, beyaz olarak da gri'nin rengi de böyle. Devam ediyoruz. Şöyle hemen pipetli şişeli bir ürün var. Bunun fiyatı da 9,95. Devam edelim. Şöyle bardak tipi böyle kaşıklı bir ürün daha var. Fiyatı da 7,95. Tuzluklar var 2,95 liraya. Bu şekilde şu anlık fiyatı böyle bu ürünün. Devam ediyoruz. Böyle farklı desenlerde yine tuzluklar var. 3,95 liraya geliyor. Şöyle yine bir tuzluk daha var. Bunu da göstermek istiyorum. 4,95 liraya geliyor bu üründe. Böyle mataralar var. Cam olarak iki farklı renk seçeneği var. Pembe ve mavi olarak 9,95'e geliyor şu anlık. Devam edelim. Şöyle hemen diğer ürünleri de sizlere göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 9,95. Şöyle şişeler var. Fiyatlar 7,95'e geliyor. Telefon tutturacağı var 2,5 lira. Bunun fiyatı da farklı renklerde var. Devam ediyoruz. Hemen şöyle el blenderını da gösterelim. Fiyat 129 liraya geliyor. Böyle sıvı sabunluk var 79,95. Kiwi'nin el dikiş makinesi var 69,95 lira. Tulu porselenin Kütahya'nın 12 parça kahve takımını gösterelim.
Altılı bir ürün. 6 adet tabağı ve 6 adet de kahve fincanı var. Şöyle bir deseni var. Böyle gördüğünüz gibi hemen fincanı da gösteriyorum sizlere. Böyle bu ürünün fiyatı eski bir ürün olduğu için 79,95 lira. Şöyle bırakalım. Gayet uygun bir fiyatta şu anda. Devam ediyoruz. Şöyle prizler var. 39,95 lira. Bunlarda da farklı renk seçenekleri var. Işıklı, led ışıklı bir ürün var. Çocuklara hitap eden bir ürün 19,95 lira. Şöyle banyo seti var 169,95 lira. Böyle bir ürün var. Bunun da fiyatı 119,95 lira. Yağdanlık var böyle sürahi tipi 14,95 lira. Böyle kasenin fiyatı da 14,95 lira. El rondosu var, blender'ı. Bunun da fiyatı 69,95 lira. Şöyle kapaklı saklama kabı var 14,95 lira. Üçlü olarak satılan saklama kaplarının fiyatı da 19,95 lira. Farklı desenlerde kapakları var. Bu üründe de seçenek mevcut. Şöyle makyaj aynası var. Bunun da fiyatı 49,95 lira. Şöyle bir ürün daha var 22,50'ye. Böyle ipli el blenderı var. 3 bıçaklı bir ürün. Bunlarda da farklı renk seçenekleri var. Fiyatı 35 lira. Şöyle kahve bardakları da var. Onların fiyatları da 4,95 liraya geliyor. Devam edelim. Yağdanlıklar var. Bunların fiyatları da 7,95 lira. Şeffaf beyaz bir renkte bu üründe. Şöyle bir ürün var. Bunun fiyatı da 8,95 lira. Bu şekilde. Böyle orkide saksıları var 9,95'e. Kesme tahtaları var 19,95 liraya. Bunlarda da farklı renk ve desenlerde ürün seçeneği mevcut. Mermer desenli böyle yine kesme tahtası var. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Devam ediyoruz. Şöyle hemen düzenleyiciler var. Dolap içi için 20,95 liraya. Bu ürünün fiyatı da aynı şekilde aynı fiyatta. Devam edelim. Böyle raflı bir ürün var. Hemen fiyatına da bakalım bu ürünün. Bunun fiyatı da 29,95 lira. Şöyle bir badya var 59,95 liraya. Çamaşır sepeti olarak. Şöyle bir fener var. Bunun fiyatı da 49,95 lira. Şöyle servis ürünleri var. Güncel fiyatları 29,95 lira. Bu şekilde birçok seçenek var. Çırpıcılar 7,95 lira. Fırçalar da 9,95 lira. Böyle yine çırpıcılar var 14,95 lira. Servis ürünlerin fiyatları da 19,95 lira. Birçok seçenek bu ürünlerde de var. Şöyle ahşap ürünlerde 9,95 lira. Üçlü olarak satılan ahşap ürünler de var. 9,95 ile 14,95 arası değişen fiyatlarda. Sarımsak ezici var 9,95 liraya.
Bir diğer ürün daha var. Onu da sizlere gösterelim. Bunun fiyatı da güncellendi. 12,50 liraya geliyor şu anlık. Hemen ürünü sizlere gösteriyorum. Bu şekilde bir ürün. Devam edelim hemen sonrasında. Şöyle hemen bıçakları göstermek istiyorum. Adet başı bunların fiyatları da 27,50'ye geliyor. Böyle. Şöyle renkli plastik uçlu çiçek desenli ürünler de var. Ahşap ürünler dediğimiz gibi 9,95. Bu şekildeki çatal, bıçak, kaşık vesaire ürünler de 7,95'e geliyor. Bunun da fiyatı 19,95 lira. Hemen devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Şöyle kokulu saksı mumları var. Bunların fiyatları da 19,95 lira. Duş seti var böyle 29,95 liraya geliyor. Hemen gırgırları da gösterelim. 7,50 liraya geliyor. Bunların da farklı renk seçenekleri mevcut. Hemen yine devam ediyoruz. Şöyle pastalar için pasta sıkma ürünleri var. Fiyatlar 7,95. Banyo ürünleri var. Bunların fiyatları da 19,95 liraya güncellenmiş durumda. Böyle farklı seçenekler bu ürünlerde de var. Şöyle hemen üçlü seti göstermek istiyorum. Çırpıcısı, fırçası vesaire 29,95 lira. Böyle buharlı <clears throat> karışık giderici var. Bunun fiyatı da 129,95 lira. Şöyle banyo ürünleri var 29,95 lira. Devam edelim. Böyle fırın tutturacağı var. Bunun da fiyatı şu anda 14,95'e güncellenmiş. Şöyle çırpıcılar var manuel olarak. Bunun da fiyatı 7,50. Devam edelim. Şöyle bardakları göstermek istiyorum. Su bardaklarını altılı olarak satılan bir ürün Paşabahçe'nin. Hemen ürün detaylı olarak göstermiş bulunalım. Şöyle kalınlığı güzel ve orta boyutlarda bir ürün. Fiyatı da 34,95'e geliyor bu su bardağının. Böyle bir fiyatı var. Devam edelim. Şöyle hemen çay bardaklarını da gösterelim. Bunların fiyatları da 32,50'ye geliyor. Paşabahçe'nin bu üründe 32,95. Şöyle diş kaşıyıcıları var. Bunların fiyatları da 12,95. Devam edelim. Üçlü saklama kapları var. 2 adet küçük boylarda ve 1 adet büyük boylarda bir ürün. Bu da Paşabahçe'nin ürünü. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatı da 39,95'e geliyor. Şöyle hemen bırakıyorum. Böyle uygun fiyatlı servis ürünleri de var. Şöyle gördüğünüz gibi ledler var. Fiyatlar 19,95. Bunları göstereyim. Bunlar uygun fiyatlarda 4,95'e birçok seçenek var. 9,95'e soyacak, fırça vesaire birçok parçası bulunan bir ürün var. Şöyle diş fırçası kutuları var 2,5 lira. Süzgeçler var 9,95 liraya. Bunlarda da farklı renk seçenekleri mevcut. Böyle.
Badyalar var. Bunların fiyatları da 14,95 lira. Şöyle bir saklama kabı var. Bunun fiyatı da 12,95. Şöyle düzenleyiciler var. Dikiş kutusu da olabilir. Bunun fiyatı 9,95 lira. Piknik seti var 39,95 lira. Ölçülü kaşıklar var 5,50 lira. Şöyle bunlar da 5,95 lira. Saklama kapları var. Üçlü olarak 12,95 lira. Bu ürünün fiyatı da üçlü olarak 14,95'e geliyor. Farklı renkleri de var. Şöyle doldurmalar için de ürünler var. Fiyatlar 9,95 lira. Askılar var bebekler için. Şöyle bunların fiyatları da 9,95 lira. Şöyle huniler var 6,95 liraya. Bu ürünün fiyatı da 6,95 lira. Erken çekimimizi burada kapatalım. Sizlerle birlikte ürünleri detaylı olarak inceledik. 14 Nisan 2022 Perşembe günü ürünleri böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.